Merhabalar, Türkan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Airfryer'da zeytinyağlı kabak yapacağız. Gerekli malzemeler 700 gram kadar kabak, 1 adet kuru soğan, 3 tane yeşil biber, salça, 3-4 çeşit sarımsak ve baharatlar. Tam ölçülerini aşağıdaki açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Benim soğanım iri bir soğandı. Sizin soğanınız küçükse 2 adet de kullanabilirsiniz. 6-7 diş sarımsağı incecik dilimliyoruz. Kabağın üzerine doğramış olduğumuz soğanı, sarımsağı, baharatları ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını üzerine gezdirelim. Ben ev salçası kullandığım için biraz koyu kıvamda. Siz hazır salça kullanırsanız 2 kaşık da kullanabilirsiniz. Bir bardak suyla açıyoruz salçayı. Üzerine dökelim. Doğradığımız yeşil biberleri de ilave edip karıştırıyoruz. Airfryer'e uygun tepsiye döküyorum ben. İsterseniz siz kağıda da dökebilirsiniz. Airfryer'ı 185 dereceye ve 25 dakikaya ayarladım. 10 dakika sonra açıp karıştırdım. Bir 10 dakika daha pişirdikten sonra bence olmuştu. Siz zevkinize göre bir 5 dakika daha pişirebilirsiniz. Arzuya göre yoğurtlayıp da tüketebilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.